Merhaba arkadaşlar. Benim arabam çok eskidi. Ve bu yüzden yeni bir araba almak için araba mağazasına gideceğim. Bana hangi arabayı almam konusunda yardım eder misiniz? Wow, birbirinden güzel üç tane araba. Acaba hangisini alsam?
Merhaba, hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Merhaba, ben bir yarışçıyım. Yeni bir araba almam gerek. Ama hangi arabayı alacağıma karar veremiyorum.
Peki, ben bu üç güzel arabayı size tanıtayım o zaman. Buyurun, şöyle gelin. Önce bununla başlayalım. Bunun adı Arazi Güneşi. Yüksek sürüş keyfiyle her türlü arazide sürebileceğiniz muhteşem bir araçtır. dört çarpı dörttür. Ve içi de oldukça geniştir. Bu gördüğünüz ise Kara Panter. Eğer yüksek süratlere ulaşmak istiyorsanız ve hız tutkunuz varsa bu aracı seçmelisiniz. Yere yakındır ve çok güçlü bir motoru vardır. Diğer araçların içerisindeki en hızlı araç bu diyebilirim.
Wow, çok değişik bir araba.
Evet, içlerindeki en ilginç araba budur. Yürüyen toaster. Bu araba ile birlikte arkadaşlarınızla uzun süreli kamplara gidebilirsiniz. İçlerinde muhteşem mekanizmalar var. üç gün boyunca, hatta dört gün boyunca bu aracın içerisindekilerle hayatta kalabilirsiniz.
Arkadaşlar, acaba hangi arabayı seçsem? Hepsi birbirinden güzel arabalar.
Evet, kararınızı verebildiniz mi?
Evet, ben kararımı verdim. Ben bir yarışçıyım ve içlerinden en hızlı ve en süratlisini seçmem lazım. Kara Panter'i istiyorum.
Harika bir seçim. Tebrikler.
Muhteşem bir araba seçtim. Size de çok teşekkür ediyorum. Şimdi pistleri aratmaya gidiyorum.